Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomda daha önce bir kere yaptığım bir denemeyi tekrardan yapacağım. Tek başına on bir tane yetenek avcısını, hem de beş yıldız yetenek avcısını tek başına açacağım arkadaşlar. Öncekinde bir altın bir siyah top düşürmüştük. Acaba bunda da siyah top düşürebileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben ana hesabımda bu şekilde kullanmıyorum. Yedek hesabımda sadece deneme yapmak istiyorum böyle. Normalde de önermiyorum. Hani sakın tek başına açmayın çünkü çoğunlukla beyaz top geliyor. Bakalım hani belki de on biri de beyaz top olabilir ya da gümüş top. Siyah top çok nadir veriyor. Ee, benim yedek hesabım olduğu için arkadaşlar, hani çok ara sıra kullandığım bir hesap olduğu için bunda deneme yapacağım. Hani gönül rahatlığıyla deneyerek bakacağım yani ne geleceğine. Hani bir siyah top bile gelse kar gözüyle bakıyorum bu hesaba. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar, ana hesabınızda bu şekilde kullanmayın derim. Çünkü çoğunlukla beyaz top veriyor. Vaktinizi çok almadan hemen başlamak istiyorum. Ee, on bir tane beş yıldız yetenek avcısını tek tek açacağım. Bakalım siyah top gelecek mi? Öncelikle arkadaşlar sizlerin bir tahminde bulunmanızı istiyorum. Ee, siyah top gelecek mi gelmeyecek mi? Yani top açılımına başlamadan önce ikisinden birini seçmenizi istiyorum. Ben bir tane siyah topun geleceğini düşünüyorum açıkçası. Yani benim cevabım siyah top gelecek. Bakalım gelecekler mi bilecek, gelmeyecekler mi? Konami bize buradan siyah top verecek mi? E, altın top gelirse de ne ala. Juventus'ta güzel altın toplar da var ama siyah toplar çok iyi. Hemen hızlıca bir göstereyim arkadaşlar bu arada Juventus'un siyah toplarını. Gördüğünüz gibi listenin ilk iki sırası full siyah. Tabii ki Ronaldo da var. Gerisi de altın top arkadaşlar. Baktığımız zaman üç, altı, on iki tane siyah top var. otuz iki tane oyuncunun on iki tanesi siyah top. Yani normal şartlarda gerçekten şans olsaydı buradan bize birden fazla siyah top gelmesi gerekiyor ama Konami sanki burada biraz sınırlandırıyor bizi. Yani en yükseklerden genelde vermiyor. Bakalım siyah top düşürebileceğiz mi? Dediğim gibi sorum arkadaşlar, siyah top gelir mi gelmez miydi? Sizler tahminlerinizi yapın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz artık. Ben gelecek diyorum. Yani öyle hissediyorum. Benim cevabım, tahminim o yönde. Bakalım bileceğiz mi bilmeyeceğiz mi? Anlaş diyelim. İlkinde geliyormuş bir de siyah top, çok şaşırırım açıkçası. Yani şöyle siyah topu görsek tamam yani. Haydi bakalım ne verecek. Artık hep İtalya'ya gideceğiz. Evet, siyah topla başlamadı. Klasik kalecisini verdi. Yani belki de bunu bize üç dört defa bile verebilir. Yani bu kaleci çok sık çıkan bir kaleci. İleri diyelim. Haydi bakalım ikinciye tekrardan anlaş diyoruz. Toplamda on bir tane var arkadaşlar. on birisini de böyle açacağım. Ama dediğim gibi siz sakın ana hesabınızda bu şekilde kullanmayın. Çünkü genelde kötü topçular veriyor. Merih Demiral herhalde arkadaşlar. Tek gümüş Merih var diye biliyordum Juventus'ta. Merih Demiral geldi. Ama siyah top hala gelmedi. Bronzdan gümüşe çıktık ama. Haydi şimdi biraz da altın siyaha doğru çıkabilirsek ne hala, ne güzel olacak.
Haydi Konami ver bize bir tane siyah verse sevineceğim yani. Hayır, beyaz topa gittik. Bembeyaz bir top geldi arkadaşlar. İleri diyelim. üç tane hakkımız gitti. Şimdi dördüncüdeyim arkadaşlar. Bakalım dörtte ne verecek? Genelde buradan pek siyah vermez ama nadiren bir tane siyah verdiği oluyor. Daha önce denemelerimde bir tane siyah düşürmüştüm. Ana hesabımda da Liverpool'u açmıştım. Ee, ta zamanında Mane'yi vermişti. Beyazlar geliyor maalesef arkadaşlar. Ee, şu an çok kötü gidiyoruz. Altın top da vermiyor, siyah top da vermiyor. Yani belki bilemeyeceğim. Benim tahminim yanlış da çıkabilir gibi. Ama hala inanıyorum. Ya bir siyah gelecek bize. Hayır ya, yine Merih Demiral geldi. Ya gümüşün üstüne çıkamadık maalesef. Yani altın bile vermedi şu ana kadar. Dediğim gibi genelde böyle durumlarda düşüklerden veriyor Konami ama arada bazen yükseklerden de verdiği oluyor. Yani neden olmasın, şu araya hemen bir siyah top sıkıştırsa. İnanmıyorum, yine aynı kaleciyi verdi. İşte bu arada dönüyor arkadaşlar. Sürekli bu arada gidip geliyor. Aynı oyuncuları vermeye başladı. Yani koskoca beş yıldız yetenek avcımız var. Yani altın bile vermiyor gördüğünüz gibi. Haydi bakalım şimdi ver bari Konami. Hakkımız da çok azaldı. Ne gelecek? Olamaz. Yine beyaz top. Yani altın ve siyaha gidemedik maalesef. İleri diyelim. Devam edelim. Birkaç hakkımız daha var yine. Anlaş diyelim. Siyah top için deniyorum arkadaşlar. Yani bir tane siyah topa ben razıyım açıkçası. Gelirse ne güzel olacak. Yine olmadı. Dediğim gibi bu kaleci artık taktı. Bir Merih bir bu kaleci gider gelir artık burada. üç tane aynı kaleci oldu. Genelde bu tarzda durumlarda beyaz, bronz aynı isimleri defalarca getiriyor. Barcelona olsaydı bir, e, bu, onların da gümüş santforları var arkadaşlar. Sürekli o geliyordu bana. Juventus'ta da bu kaleci bana çok fazla geliyor. Yani herhalde aynı durumu çoğu kişi de yaşıyordur. Devam edelim. Yine olmadı. İnanamıyorum yani. Beyaz top. Sanırsam yani siyah top gelmeyecek diyen arkadaşlarım bilecek gibi görünüyor. Son iki hakkım kaldı. Ee, siyah top ben bir tane gelir diye düşünüyordum. Maalesef yani son iki hakkımıza kadar bir tane bile gelmedi. Yani Konami, koskoca Konami bir tane yani siyah top ver bize bari. Senden bir şey götürmez bu. Ama bizi sevindirirsin.
Haydi son hakkımıza bırakma. İnanmıyorum, altına çıktık, siyah olmadı. İlk defa altın top geldi. Yani şunu siyah top vereydim bari. Bernardeschi olması lazım herhalde arkadaşlar. Sağ açık oyuncular yanılmıyorsam. Çok beğenirim normalde. Sakatlanmasaydı bu sene çok daha iyi bir sezon geçiriyordu aslında. Sakatlık onu biraz engelledi. Ve son hakkımız arkadaşlar. Bakalım son hakkımız da çıkacak mı? Anlaş diyoruz. Yani az önce altın yerine siyah vermeliydi. Son hakkımızda gelecek mi? İnanmıyorum. Olmadı. Maalesef arkadaşlar on bir tane top açılımından siyah top vermedi. Yani en fazla bir altın top aldık. O da Bernardeschi arkadaşlar. Bu kaleciyi de bize dört defa verdi. Merih Demiral'ı iki defa verdi ve gerisi beyaz toptu arkadaşlar. Ee, ben ana hesabımda bunu bu şekilde hiçbir şekilde bu şekilde hani açmıyorum artık arkadaşlar. Hani eskiden hani açtığım zamanlar oluyordu hani o şekilde ama genelde kombinasyonlar yaparak kullanıyorum. Ama yedek hesap olduğu için ben böyle rahat davrandım. Size önermiyorum. Hani sakın bu şekilde açmayın ama, ama yedek hesaplarınızda denemek istiyorsanız tabii ki arkadaşlar deneyebilirsiniz de bu arada. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar on bir tane beş yıldızlı yetenek avcısını açıyoruz ve bize bir tane bile siyah vermedi. Yani bu yüzden önermiyorum ben arkadaşlar. Genelde pek vermiyor. Bazen belki on birini bile beyaz verebilir yani. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazdığı oluyor. Hepsi beyaz geldi diye. O yüzden arkadaşlar bu gibi durumlarda tek başlarına açmayın derim. Kombinasyonlar yapmanız lazım. Müzayededen beş yıldızlı ya da dört yıldızlı yetenek avcıları al-, alıp eşleştirip o şekilde oyuncu düşürmek lazım. Benim tahminim maalesef bilme, bilemedim arkadaşlar. Yani tahminim yanlış çıktı. Bakalım sizlerin tahminleri doğru mu? Yorum yazarak bilip bilmediğinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim altıncı isim maalesef beni yanılttı bugün bu videomda. Geçen gün de iki tane tahminden birini doğru bilebilmiştim. E, yedi tane siyah top gelecek, Ronaldo da gelecek demiştim. yedi siyah gelmişti, Ronaldo gelmemişti. Orada ikide bir isabet sağlamıştım. Burada bir de sıfır oldu arkadaşlar benim. Artık bir sonraki haftalara diyorum inşallah. E, sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.